İlk zamana göre kıyaslarsak bir tık daha iyiyiz. Geri kalan kısma bakarsak da 2700 lira elektrik faturası gelmiş. Bir de bunun ödemesi var. Ne kazanıyoruz ki? Çok bir şey kazandığımızı mı gördüler ki hemen 2700 lira elektrik faturası geldi bana?
Issız bir yerdeyiz. Yani insanların geçmediği, oturmadığı bir yerdeyiz şu an. Etrafımızdaki binalar çoğu ağır hasarlı, çoğu orta hasarlı olduğundan dolayı kimse oturmuyor.
Sağ olsunlar, tamam bir yer verdiler de sadece adı verdiler.
Yani 40 bin liradan 300 bin lira, 400 bin lira şey çıkar mı? Ya ekonomi tamamen çöktü ya bu insanların vicdanı çöktü. İkisinden biri çökmüş durumda ama bilmiyor sanırım.
Şöyle bir başını hepsini ben yaptım. Bu yolları ben yaptım. Köprüyü ben yaptım. Bu 94 tane şey var. Muhtarımız var.